Volkan Bayarslan saatine baktı. Düdüğünü çalacak. İki takıma da başarılar diliyoruz. Mustafa Denizli ekranlarınızda, Kasımpaşa Teknik Direktörü. Okan yerden gönderdiği etkili nokta, şut out'a gidiyor. Umut Pusat. Mustafa. Rıdvan ceza alanında şut şansı yakaladı. Rıdvan vuruyor, out. Menemen Belediye çok etkili geldi. Pavelka. Savunma arkasına gönderdiği topu Mustafa karşı karşıya. Necati. Zamanlaması harika. Bayrak da kalkmamıştı. Önemli bir fırsattı Kasımpaşa adına. Pavelka. Şık pas. Mustafa şut şansı yakaladı. Mustafa vuruyor, top ağlarda. Mustafa Ethem Kasımpaşa'yı 1-0 öne geçiriyor. Dakika 27, ev sahibi önde. Edyok şut şansı yakaladı. Bıraktı Koita'ya. Koita bir çalım daha ceza alanı içinde yerde. Volkan Bayarslan penaltı diyor. Penaltı diyor. Menemenli oyuncuları itiraz etmedi. İşaret geldi. Koita. Koita vuruyor, top ağlarda. 2-0. Dakika 34. Kasımpaşa farkı 2'ye çıkarıyor. Koita'nın penaltı golüyle. Koita. Edyok'un koşu yoluna bayrak kalkmadı. Edyok gidiyor karşı karşıya. Edyok bıraktı arkadaşına. Şut topu ağlarda. 3-0 oluyor. Mustafa Ethem duble yaptı. Dakika 38. Fark 3'e çıkıyor. Mustafa ikinci golünü atıyor. İkinci yarının ilk düdüğü çaldı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Tayfun bir kez daha. Rıdvan şut şansı yakaladı. Rıdvan vuruyor, Eray. Özgür'e de çarpmıştı top. Kaleye yöneldi. 68. dakika. Volkan Bayarslan işaretini verdi. Hasan Bilal. Hasan kullandı köşe vuruşunu. Herkesi geçiyor, bir kafa. Boşta kalan top. Ya müdahale savunmadan ve başarılı Pavelka mutlak gol şansını değerlendiremedi. İlk maçı da Kasımpaşa 2-1 kazanmıştı Menemen deplasmanında. Yine etkili geliyorlar. Edyok karşı karşıya. Şut şansı yakaladı. Edyok topu filelere gönderiyor. 4-0 oldu. Edyok atıyor. Bir asist bir gol oldu Edyok. Savunma arkasına çok iyi hareketlendi ve Kasımpaşa adına farkı 4'e çıkaran oyuncu oluyor 71. dakikada. Ve yine hatalı bir top geldi. Tayfun aldı. Tayfun önünü boşaltabilecek mi Tayfun? Bıraktı sağ tarafa doğru. Rıdvan Eray çıkıyor, dokunuyor. Özgür. Umut topu taşıyor. Bıraktı Okan'a. Okan Veysel karşısında. Bir kez daha Umut'a. Umut şimdi bir plase dışarıya. Umut. Umut kaleye baktı, vuracak mı? Umut top hala onda. Umut şimdi yerden pasını gönderdi. Ceza alanında top ağlarda karşı karşıya pozisyon. Net bir vuruş geldi ve Menemen takımı farkı 3'e indiriyor. Serhat atıyor golü. Durum 4-1 oldu. 84. dakika. İyi paslarla geldi Menemen takımı. Tayfun topun başındaki isim Menemen takımında. İşaret geldi. Volkan Bayarslan kullan dedi. Tayfun yapıyor ortayı, Eray. Top filelere gidiyor ama karar faul. Evet, hiç uzatmadı karşılaşmanın hakemi Volkan Bayarslan ve son düdüğünü çalıyor. Karşılaşmanın sonucu Kasımpaşa 4, Menemen Belediyespor 1.